Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci ya da üçüncü sınıfta yaptığım resim defterimin içine bakacağım. Bakın kaç tane resim varmış. 1, 2, 3, 4, 5. Aslında 5 tane resim varmış. Çok resim yok. Ama ben yine de size göstermek istedim. Bunu ben 3. sınıfta yapmıştım. Şimdi böyle biraz eskimiş olabilir. Şimdi ilk resmim şöyle. Dur şöyle göstereyim. Şöyle yapayım. Ya ben şöyle yapayım, şöyle göstereyim size. Biraz kötü olmuş olabilir. Hı. Tamam, ikinci resmim. İkinci resmim balık kızları. Arkadaşlar ben bunu 3. sınıfta ben bunu 4. sınıfta değil 3. sınıfta yapmıştım. Yine söyleyeyim. Burada da bir ev yaptım. Şurada şey böyle şey yapıyorsun. Burada bir oda. Burada bebek odası. Burada normal oda. Burada oturma odası. Burada da şey neydi? Yani arkadaşlar size söyleyeceğim. Yeniden başlıyorum. Şöyle bir şey işte. Şimdi bakın. Bunu çok şey yapamamışım. Yani yapamamışım derken çok boyamadım. Böyle biraz sade oldu. Şöyle. Biraz sade. Bu da Heidi. Heidi çizdim, biraz kötü bu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.